Selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizlerledir. Yeni bir video ile yine karşınızdayız. Sizlere Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan gelen yeni paylaşımları sunuyorum arkadaşlar. Bugün Gökberk Demirci kuaföre gitmiş ve saç bakımı iletmiş. Çok yakışıklı olmuş arkadaşlar. Özge Yağız'dan da gelen yeni fotoğrafları topladık. Sizler için video hazırladık. Umarız videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Gökberk Demirci menedjeriyle bir araya gelmiş. Yeni sezon açıklamalarında bulunmaya hazırlanmışlar arkadaşlar. Yeni sezon açıklamaları geldikçe sizlere haber vereceğiz. Kanalımızı izlemede kalın. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan gelen özel ve iş hayatlarından olan yeni haberleri kanalımızda bulabilirsiniz. Bizden bu kadar. Kanalımızı izlemede kalın. İyi seyirler arkadaşlar. Videolarımızı sonuna kadar izleyen arkadaşlara teşekkürümüzü bildiriyoruz. Hoşça kalın.